<sighs> Rainbow. Oğlum ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle beraber Rainbow Six Siege'e hoş geldiniz ve yanımda ilk abonem olan Rüzgar var.
Kanka
Ben Vento. Artık her ne bok.
merhaba.
Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Kanka. <laughs> Ko-
Secure the area. Keep the bomb protected.
Konum seçiyorsun. K1
Tamam.
Increase surveillance on bombs.
ben ikimiz oyunu yeni öğreniyoruz.
Op 4 has a defuser.
İkimiz de yani bok gibi oynuyoruz.
Evet. Kanka ben şu an bir yer kırıyorum. Oradan direkt cukkalanacağım. Sonra inşallah birisi vurur.
Kanka.
Dış mekan algılandı. Kanka dış mekandan birisi çıktı galiba.
Hayır, dış mekan algılanmak demek dış mekandasın demek.
Ö
Yapma demek.
Ha ben çıkayım. Gireyim o zaman içeri. Ha ben girdiğimde şimdi geçti.
Evet.
Şimdi çıktığımda yine dış mekan.
Çünkü savunansın.
Yine dış mekan. Ha tamam.
Kanka geliyor galiba.
Değil mi?
Kanka ben yakınlık alarmı kurdum bak şuraya.
Ciddi mi?
Evet.
Gel gel gel, ayak sesi var gel.
Adam geldiğinde haberi alıyoruz. Çabuk.
Apo, Apo gel. Gel kesin burada.
Güzel araçları öğreniyor. Gel CTRL ile.
Kanka gitme CTRL'leri yardır ya. Ya sen bu oyun operasyon ve taktik oyunu ama işte. Bize göre değil. Tamam.
Oh! Duvardan sen mi sıktın?
Duvar yo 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 duvar testi yapıldı.
Aha adam var.
Kanka ben hallederim onu.
Vurdum. <gasps> Aa, sana vurdum, özür dilerim.
Yo.
Abi niye önüme geçtin? Kanka dikkat et.
Etme sen sıkıntı ya. Dur benim G'de ne vardı? Yok. Kanka birisi. Dur. Birisinin flash'ı varsa atsın abi. Giremiyorum.
Aa, ben de yakınlık alarmı.
Amına koyayım. Vurdum bir. Düştü. Düştü gel gel gel.
Tamam geldim.
Yat lan aşağı.
Güzel güzel.
Yat lan aşağı. Ah onu Ay, bizden değil bizden değildi bizden değildi.
Oo, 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 oo.
Oğlum kill aldı bak be.
Op 4, last operator standing.
Aa birisi öldü. Nerede? Yavşak.
Adamı canlandırıyorum şu anda.
Sen mi? Aa yes.
Successful.
Yes.
Kim almış? Ela. <laughs>
Yok oğlum Ela değil o.
Gel.
Şey ya.
İşte adam ajanın ismi ya.
Heh aynen.
Ben de puding yiyorum.
Puding mi yiyorsun?
Hı-hı.
Şu videoda söylenir mi bu?
<laughs> Al sen de. Ekranımızı açıyorum.
Eyvallah.
Ne? Nitro patlayıcı kullanacağım bu sefer.
Nitro patlayıcı mı?
Hı hı.
O ne lan?
Kanka C5.
Benimki neydi lan? Şey he. Kurulabilir duvar yeni.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Şöyle. G'ye basıyorsun, duvar kuruyor. Ya bu duvarların aynısından kuruyor bak. Ha bunu kırıyorum.
Op 4 located a bomb.
Birisi gelmesin. Ben savunan tarafım ama olsun.
Protect it.
Hayır. Hayır, hayır, kurma, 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 oraya kurma. Kurma.
Gerizekalı. Ben basmadığım sürece patlamıyor.
Eyvallah Yiğit. Kurma. Ben buradan gireceğim.
Evet.
Kanka <laughs> adam Türk de şey. Allah bizi kilitledi.
Ben şey... Ya niye kilitledin bizi?
Hayır hayır, vurma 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 vurma, kalsın kalsın.
Tamam.
Kanka bak şimdi
Down to 10.
Oo.
zaman geldiğinde atlayacağız, tamam mı? Ben atlayacağım.
5 seconds to insertion.
Yo yo, ben
Abi 5 5. Ha! Drone.
Bomb located by Op 4.
bir drone mu?
Evet, drone indirdim.
Z ile mi? Neyle gönderdin?
Hayır, ben göndermedim, adamın drone'unu indirdim. Savunmanız kanka.
Drone değil ama. Atladı atladı atladı.
Hadi be.
Çıktı çıktı çıktı. Geliyor, oradan atlayacak. Oradan arkanda, sağ sağ sağ.
Tamam. Evet. İşaretledim, hadi abi.
Arkanda mı?
Hayır ya.
Yes
Oo,
Op 4
yes.
yes.
eliminated.
Yes.
Yes yes yes.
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 Oh, oh, yapıştırmış duvara.
İşte bak, bu kısmı videoya koyacağım. Çok iyiydi. Çok iyi sevindik.
Yes aynen. Oğlum. Oyun efsane lan. Aa. Kanka nerede gidelim? Yakıt pompaları.
Depo bahçesi gel.
Herkes orayı seçiyor. Kanka ama herkes şey topluluk seçiyor.
Aga be. Neyse, herkes teçhizatı onaylı demeden önce tamam. Güzel silahlarmış.
Kanka süper şortu aldım ben.
Ne alıyor ama?
Duman ay.
Hayır.
Birine verilmiyor mu?
Use your drone to locate a bomb.
İmha cihazını al D diyor adam. Hazırlık aşaması. Kanka şimdi bununla aynen.
Biliyorum.
Hayır.
Located a bomb.
Hayır. Ha tamam.
Make your way to its location.
Kanka adamların yerini cük diye bulduk. Ben şuradan çıkacağım.
Ama hiç bomba bulamadık.
Bombayı ne yapacağım, bombayı bırak.
Aha. Adam görüldü.
Buldu mu? Nerede?
Pencerede. Şurada bak, işaretledim. Oo, bana sıkıyor.
Kanka ben bir yere pustum ama. Çok
Korktum.
çok. Kanka benim pustuğum yerle adamın geldiği yer kesinlikle aynı değil. Ananı satayım. Ananı satayım. Piços.
Oo, o ip.
Nerede? Oo!
Tamam, iple çıkıyorum ben.
Abi aşağıdan sıkıyor.
Bir giriş var.
İşte o. Ha o.
İlk gördüğüm girişme. Tamam.
İnşallah olur. Gel gir ama. Sıkıyor bak, yukarı sıkıyor. Oraya geç. Solda.
Hoppa.
Solda ama sağda. Bak şeyde. Şu an orada aynı.
Gördüm gördüm.
Uy helal lan sana.
<laughs> Hayır, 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 hayır.
Bir tane daha vur.
Hayır, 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 hayır.
Abi solda bak, kafasını çıkartıyor. Çıktan vur. Ya bir tane kaldı zaten galiba. Ha, ya. At bakayım.
Ha, 20 vurdum. Ha, hayır.
Ah be!
Nasıl lan?
Çok iyi, çok iyi vurmuştun lan. Ananı satayım. Bizim herifin götünde bomba patladı.
Abi adam beni tabancayla vurdu.
5 seconds.
Aa, ökü ökü
Hadi be.
OpFor eliminated all friendly.
evet. Dolandı abi ikisi de.
Kanka ip kullan, kanka ip kullanın.
Nasıl vurdu lan bu? Ha.
Ve oraya ip kullanarak çıktım.
İp kullandım.
Hı hı.
Ben sağda, ay solda bir tane yakıt pompalarını seçmeyin abi. Bence gel kamp alanından çıkalım.
Tamam. 3 abonem var ama.
Evet. Ha, buradan girdim şimdi.
Videolarım 15 izleniyor. 3 tane abone ne demek ya? Abone olun.
Sen niye oradan gidiyorsun?
Mantıklı lan.
Beraber buradan bakmadık kanka.
You must recover the
Ay yanlışlıkla imha cihazını
Adamları orada görmedik.
defuser has been secured.
bıraktım. Ya G ile bak duvara bomba kurdum. Bak bu şimdi galiba patlayacak. Benim mi sıkmam gerekiyor? Ayda. Keşke böyle bir şey yapmasaydım. Ben bu oyunu çok kazma gibi oynuyorum. Çabuk rüzgarın yerine.
Abi burası boş.
Ben geliyorum ya.
Böyle oldu.
Yok lan.
Ananı sikeyim, bomba geldi.
Aa!
Aaaa! Yes yes! Yes! Flashlandı Apo! Vurdum.
Rüzgar ne yapıyorsun? Korkutuyorsun bak beni.
Bilmiyorum.
Rüzgar imha cihazıyla imha edeceğim.
Ama götünde bomba patladı.
Kanka. Aa, bombayı
Kanka ne yapacağım iş?
Defuser is no longer in your possession.
çözüyordum ama ya.
One op
Vurdum vurdum. Yes yes.
Op 4 eliminated.
Yaptık, başardı.
Friendly mission successful.
Beni izlesene be. Ha ben son şey ben almamış. Aa bombaya gitmiş lan galiba. Yeah. 3-1 yendik. Evet. Skor.
Bubblegum iç.
Net.